Değerli hemşehrilerim, değerli aydınlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Aktar verici istasyonumuzdaki bir arızadan dolayı programımız bir saat gecikmeyle başladı. Sizlerden özür diliyoruz. Evet değerli hemşehrilerim, bu hafta hem haftanın özelliği hem misafirimizin güzelliği sebebiyle Vergi Dairesi Başkanımızı konuk ediyoruz. Değerli Başkanımız Mesut YILMAZ Beyefendi. Programımızı başlamadan önce bildirmek istiyorum. 21-27 Temmuz Şubat vergi haftamız Türkiye Cumhuriyeti'nde. Değerli başkanım, haftamız mübarek olsun, kutlu olsun. Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Evet başkanım, söz sizde.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum Yalçın Bey. İşte vergi haftası münasebetiyle bu imkanı önce ITV sonra sizin şahsınız itibariyle teşekkür ediyorum. Bu yıl biz 22.sini kutladığımız bir vergi haftası etkinlikleri var. Genelde her yılın Şubat ayı son haftaları yapıyoruz. İşte bu yılda 21-27 Şubat tarihleri arasına geldi. 21-27 Şubat tarihleri arasında yaptığımız vergi haftası etkinlikleri daha ziyade kurumun tanıtılması, amaçları, hedefleri, yarını teslim edeceğimiz bugünün küçükleri, ne vergi nedir, ne olmalıdır
Verginin güzelliklerini anlatmak. <laughs> Evet.
anlatmakla geçiyor. Bence doğru olan da bu ve neticelerini de alıyoruz. Yani zaman zaman kamuoyunda bu tür şeyleri bir ankete dönüştürerek bu işin neresinde olduğumuzu görmeye çalışıyoruz. Nitekim bu hafta içinde de alışverişin yoğun olduğu merkezlerde anket çalışmalarımız var. Yani biraz daha kendimizi Aydın'da vatandaşlarımızın kafalarında nasıl bir idare olduğumuzu, beklentilerinin neler olduğunu görebilecek anket çalışmalarımız oluyor.
Evet. Evet başkanım, ben tabii bizim programımız bir aslında kişisel gelişim programı.
Evet.
Yani biz değerli misafirlerimizin hayatlarını, biyografilerini kamuoyuyla paylaşıyoruz. Burada da şehrimizin önde gelen bürokratlarından birisiniz. Yani burada gelecekte bürokrat olacak kardeşlerimizi de bu konuda yönlendirmek istiyoruz. Sizin bilgi birikiminizden, geçmişinizden, bilgilerinizden paylaşmak istiyoruz. Tabii Programımızın amacı bu ama tabii vergi haftasına da denk geldiği için Sayın Başkanım aynı zamanda tabii ki hem şu an olan yasalaşma aşamasında olan Cumhurbaşkanı onayını bekleyen af yasasını tartışalım biraz.
Evet, evet.
Ama öncelikle ilk önce biz Mesut Yılmaz'ın biyografisini paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Ben program 3 bölümde yapıyoruz. Burada ilk bölümde biraz gelir bu haftamızla ilgili biraz konuları hem de bu afla ilgili kısmı bilgilendirelim. Ama daha sonraki bölümlerde daha çok Mesut Yılmaz beyefendinin doğumundan günümüze kadarki hayatındaki portresini bir çizelim istiyorum.
Tabii, memnuniyetle.
Bizi izleyenlerimiz de bunu fırsat bilerek hem bu mevcut affı
Evet, evet.
anlatmış olalım fırsat olarak, hem vergi haftamızın şeyiyle de denk geldi onun anlamda.
Hı hı, Evet, evet, evet.
Evet başkanım, tabii biz sanayi camiasından odacılar olarak, Aydın halkı olarak tabii sizin önderliğinizde maliyeye karşı eskisi gibi şey değil. O sizin güler yüzünüzle biz artık eskiden bir maliyeci ismi duyulduğunda insanlar korkardı ama sizin böyle güleç insanlarla olan dostluğunuz, bir yeni bir ekibinizdeki bu yeniden yapılanmayla yeni bir yüz oluştu, yeni bir şekil oluştu.
Evet.
Bu Aydın kamuoyunda da bizim arkadaşlarımız tarafından hep söylenir. Bunu tabii bir müşteri olarak görüyorsunuz. Siz bazen aramızda ortak diyorsunuz bize.
Evet, ortak olarak.
Gerçek de öyle zaten. Sayın Başkanım, biraz bir vergi haftasının yani buradaki amacı nedir? Vergi haftası niçin kutlanıyor?
Evet, evet.
Biraz onları paylaşalım. Daha sonra da biraz da af neler sağlıyor kısmen, tasarıda neler var? Dostlarımızla bunları paylaşalım. Mesela bunu kısmen Aydın Spor'la da bir vergi bu barışıyla ilgili kısmını da kısmen bir değinelim. Diğer arkadaşlarımız da bundan faydalanmak adına mevcut yönetimlere.
Tabii, tabii, tabii.
Buradan da arkadaşlarımı deklar edelim. Evet başkanım.
Efendim, öncelikle bir kere toplumsal refahın arttırılmasını destek sağlamak üzere yeterli geliri toplamak zorunda olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir Maliye Bakanlığı ve ona bağlı olarak bir Gelir İdaresi Başkanlığı var. Öncelikle biz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın taşra ayağını oluşturan birimi olarak hizmet verdiğimiz vatandaşlara önce bir güvenirlik, sonra adalet ve tarafsızlık ilkelerini amaç edinmek suretiyle toplumda gönüllü uyumu sağlamak istiyoruz. Bu gönüllü uyumu sağlayabilmemiz için de asıl hedeflerimizden bir tanesi toplumu bilinçlendirmek. Yani en az maliyetle Vergiyi toplamak ama bu vergiyi toplarken de insanlardan gönüllü uyumu sağlamak bizim temel hedefimiz. Bu gönüllü uyumu sağlarken bir ikinci hedefimiz var. Verginin tabana yayılmasını sağlamak. Yani tabana yaydıkça sizin her zaman yakındığınız bir konu var. Kayıt dışı ekonomi. Çünkü kayıt dışı ekonomi sanayicinin, tüccarın, tacirin hep yakındığı bir konu. Niye getiriyor beraberinde? Rekabet eşitsizliğini getiriyor. Haksız rekabeti getiriyor.
Yani kümesteki tavuklar şeyine de getiriyor biraz.
Biz o kadar çok farklı şey düşünmüyoruz. Yani rigid boyutlarda düşünmüyoruz. Çünkü yaklaşım tarzımız bizim öncelikle mükellefe yardımcı olmak, belge düzenine uymayanı uyarmak. Yani eskiden vatandaşlara yaklaşımımızla şimdiki yaklaşımımız arasında çok fark var. Biraz sonra onları sizlere anlatmaya çalışacağım. Geldiğimiz nokta hakikaten yabana atılır cinsten değil. Yani bundan 15-20 yıl öncesine kadar mali teşkilatında atlı tahsildarlarla görev yapan bir mantık vardı.
15-20 yıl mı?
20 yıl öncesine kadar atlı tahsildarlar vardı. Yani çok affedersiniz, o atlı tahsildarlara yem bedeli ödenir noktasındaydı. Düne kadar vergi dairelerinde taksitlerin son ödeme günlerinde vatandaşlarımız metrelerce para yatırma kuyruğuna girerdi. Yani düşünün, yani
Şu anda kredi kartından bile kabul ediyorsunuz değil mi?
tabii yerine göre evet.
Evet.
Yani düşünün siz para kazanıyorsunuz. Çoluğunuzun çocuğunuzun nafakasından veya işte işletmenizi büyütmekte kullanabileceğiniz bir parasal sıcak parayı cebinize katıyorsunuz, vergi dairesine para yatırmaya geliyorsunuz. Ama para yatırmaya geldiğinizde de saatlerce kuyrukta bekliyorsunuz. Yani şimdi bunlar düne kadar var olan şeylerdi ama bugün vergi dairelerinde artık kuyruk yok. Vatandaşlarımız mesela Aydın için ifade edecek olursam, Aydın'daki bankaların tamamı bugün vergi dairelerine ait tahsilat işlemi yapıyor. Cari vergilendirme ile ilgili tahsilatları yapıyor. Biraz önce siz de ifade ettiniz. Örneğin motor taşıtlar vergisinde vatandaşlarımız internet üzerinden kredi kartı yöntemiyle Taksitlerini ödeyebilir hale geldi. Ve bu uygulamaya yeni başlamış olmamıza rağmen %16.13 oranına ulaştık. Kredi kartıyla internet üzerinden ödemede. Şimdi bunlar güzel şeyler. Tabi bunları yaparken insan keyif alıyor. Çünkü bu bir komplike çalışmanın ürünü. Bu çalışmalarımızın hep özünde şu var. Mükellefe verilen hizmet kalitesini arttırmak.
Evet.
Çünkü biz o kaliteyi arttırdığımız sürece bunun karşılığını görüyoruz. Özellikle benim Aydın'da göreve başladığım dönemden bu yana Aydın'da mükelleflerimiz gerçekten eğitimli insanlar. Bir şeye hayır dediğiniz zaman neden, niçin, nasıl'ı öğrenmeden hayır cevabının karşılığında çekip giden insan değil. Hakkını arayan, hakkını yedirmeyen bir vatandaş kitlemiz var Aydın'da. Ne istediğini bilen bir mükellefimiz var.
Bilinçli yani.
Dolayısıyla bu tür mükelleflere karşı daha böyle bilimsel yardımcı olma temel işgüdüsüyle görev yapmak zorundayız. Bu davranış politikamızda, mali politikamızda da zaman içinde doğru şeyler yaptığımızın karşılığını gördük. Gerçi Türkiye'de yasal zorunluluktan dolayı da etkisi var ama ilk beyannamelerin internet üzerinden verilmeye başlandığı dönemde Aydın ili olarak biz Türkiye'de ilk 10 ilin içindeydik başarı sıralamasında. Ama şu anda Türkiye'de artık aldığınız beyannamelerin %99'u internet ortamında alınıyor. Yani olayı bir vergisel boyutuyla bakarken bir de ekonomiye kazandırdığımız bir kazanım da var.
Teknoloji. Tabii canım.
Yani kağıt ortamında milyonlarca alınan beyannameyi internet ortamına taşınmakla ormanlarımızı da korumuş olduk bu arada.
Dijital. Doğru.
Yani <laughs> çevreci bir zihniyetle yaklaşmaya başladık.
Çevreci bir.
Bunlar insana gurur verici. Çünkü bu ülkemizin daha güzel şeylere ihtiyacı var. Hizmet verdiğimiz, cebindeki parasını aldığımız, vergi olarak aldığımız vatandaşlara daha iyi hizmet verme arayışı içine her geçen gün kendimizi zorluyoruz. Peki bugüne kadar siz ne yaptınız vatandaşa hizmet kalitesini arttırmak için derseniz, bugün bir vergi iletişim merkezimiz var. Hangi vatandaş olursa olsun, mükellef olsun veya olmasın, 444 0189 nolu bir hattımız var.
17, 19'a kadar çalışan gündüz saatlerinde hangi vatandaşımız oraya bu numarayı aradığı takdirde vergiyle sorunlarına anında cevap alabilecek bir donanıma sahip bir hattımız var. Onun haricinde bir 1189 nolu mesaj hattımız var. Yani bu 1189 nolu mesaj hattımızı abone olan şahıs anında vergisel değişiklikleri kısa mesajlar halinde anında alabilecek bir hizmet veriyor 1189 nolu hattımız.
Bravo.
Yani bunlar güzel şeyler. İşte aklıma gelen mesela son yaptığımız değişiklikler var. 1 Ocak 2011'den itibaren uygulamaya giren. O 1 Ocak 2011'den itibaren uygulamaya giren ne derseniz işte vergi incelemeleri. Artık sınırlı incelemeler 6 ayda, kapsamlı incelemelerde 1 yılda neticelendirmesi zorunlu hale geldi. Daha önce işte incelemeleri bazen 2 yıl, bazen 3 yıla bile sarkabiliyordu karşıtı inceleme vesaire. Ama şimdi teknolojik imkandan da yararlanılarak bu süreç kısaltıldı. Peki bu sürecin kısaltılmasının ne avantajı var? Siz vatandaş olarak sizin defter ve belgelerinizi incelemeye almış isek biz, siz biliyorsunuz ki benim bu incelemem 6 ayda biter. Ve bu 6 ayda bitmenin ötesinde incelemeye başlandığı dönemde size incelenmeye başlandığına dair bir tutanağı elinize veriyoruz. İnceleme maksadını da bir yerde açıklamış oluyoruz. Bu mükellefi de rahatlatıyor. Bunun ötesinde yine güzel bir şeyimiz var. Mükellefi biz inceleyeceğiz derken inceleme elemanları zaman zaman ben yasayı bu şekilde yorumluyorum. Siz, ben yazarım, yargı merciinde siz bunu savunursunuz aksini şeklinde bir negatif yaklaşım vardı.
Evet.
Ama yine yapılan bu değişiklikle artık inceleme elemanı kanunu kendi yorumladığı şekliyle değil, yazılı şekliyle uygulayacak. Ama bu uygulamada esas alacak kıstas, eğer ilgili yasa maddesi tereddüde mucip oluyor ise Maliye Bakanlığı'nın belirlediği, yayınladığı hususları dikkate alarak incelemesini sonuçlandıracak. Bu da güzel bir şey. Yani yargıya giden itilaflarımızı da en azından azaltacağı ümidini taşıyorum. Bu da memnuniyet verici bir gelişme olarak düşünüyorum. Başka neler var dersiniz?
Artık gülümseyen bir idare, vatandaşına yardımcı olmak isteyen, iş yeri açtığı zaman ona hayırlı olsun demeye gidip onu kucaklamaya çalışan, bu mantaliteyle çalışan bir idare var.
Şimdi tabii başkanım, Türkiye'de sonuçta biz ülkemizde devletin, kamunun hizmetlerini tabii ki sizin topladığınız vergilerle ancak yapma şansınız var. Bu anlamda bence vatandaş bilinçlendirilmeli. Yani bu verilen her verginin kendisine geri döndüğünün algısı kısmını bence bir dönem ben hatırlıyorum çocukluğumda Fişini de Al Mustafa Ali tarzında mesela Levent Kırca'nın skeçleri vardı.
Evet.
Eskisi gibi bunları pek göremiyoruz. Yani ben bile 20 yıl önceki reklamlardı bunlar. Topluma esas bu konuda mesajı biraz daha yoğun mu vermek lazım? Belki ben çok televizyonda bu tür program reklamları ben bir denk gelmiyorum, bilmiyorum. Bir de tabii ki toplumda insanlar tabii kötü niyetli, vergi kaçıran insanları gördükçe de yani bu anlamda negatiflikler de olabiliyor. Yani ben hakkını ödüyorum, başkaları ödemiyor tarzındaki bir bakış açısı da insanlarımıza tabii ki bu anlamda negatif şey yaratabiliyor.
Hı hı.
Bu konudaki tabii ki sonuçta biz devletimizi, ülkemizi, refah seviyesini, insanları maksimum düzeyde eğitiminden savunmasına kadar her şeyi tabii <laughs> verdiğimiz vergilerle oluyor. Bunun başka da yolu yok.
Evet, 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 evet.
Değil mi efendim? Yani tabii başkanım bu en son bu şu anda gündemde olan af yasası var başkanım. Tabii bu af yasasının tabii daha netleşmedi ama çok büyük ihtimalle bir aksilik olması da herhalde yakın zamandan netleşecek.
Evet, evet,
Biraz daha başkanım bundan kamuoyunu bizi dinleyen arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı bilgilendirirsek, yani önümüzdeki dönemde, çünkü süresi de 2 ay gibi bir süre <clears throat> kanunlaştıktan sonra bu konuda neler çok kısa özet yaparsak. Çünkü çok şey var da hani maliye ilgilendiren boyutu var.
evet, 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 evet.
Bir sürü kurumu da ilgilendiren boyutu var ama.
Tabii memnuniyetle Yalçın Bey. Öncelikle hani eskiden reklamları olurdu. İşte kişileri özendirmeye yönelik sözünüze katılıyorum. Bu tür bizim girişimlerimiz oluyordu. Ancak kamuoyundan bizim de beklentilerimiz var. Yani toplumsal beklentiler. İşte vergi haftasının uygulamasındaki amaçlardan bir tanesi vergi bilinci üzerinde duruyoruz. Şimdi Toplanan vergilerin meşhur bir söz var. İşte vatandaşa, kamuoyuna, topluma tekrar yol, su, elektrik olarak döner duygu düşüncesi var.
Gel.
Şimdi Türkiye'de o vergi kayıp kaçağını azaltmak, toplumun refahını arttırabilmenin yolu sadece maliyecilerin yapacağı mali denetimle sonuçlanma şansı bana göre hiç yok.
Yok. Yani oran nedir bilmiyorum.
Yani
Denetim oranı yüzde kaç ki yani?
eskiye göre şimdi yükseldi.
Evet.
Ancak işte toplumda yaşayan her fert, güvenlik görevlisi, işte diğer kamu kurumları burada mali idareyi destekleyici şeyler olması lazım. Yani siz bir vatandaş olarak alışveriş yapıp yaptığınız alışveriş karşılığında o belgeyi alırken sizden sonraki veya sizden önceki almıyorsa vatandaş sorumluluğu olarak onu uyarabilme özelliğine sahip olduğunuz zaman bu iş bitmiştir diye düşünmek lazım.
Hiçbir kıymet yok.
Yani devlet vatandaştan aldığını tekrar vatandaşa harcayacak. O süreci yakaladığımız an
Esas en önemlisi de orası.
evet, evet,
Ya hala ben günümüzde ben çok bu konuda prensip sahibi bir insanıyım. Yani bir işletmeden istenmeden fiş verilmesini arzu ediyorum.
evet.
Yani ve her seferinde kızıyorum o müesseseye. Yani yemeğimi yiyorum, diyorum ki hesabımı ödüyorum. Yani fiş istersem geliyor. Bu yaklaşımı çok doğru bulmuyorum. Bütün tüketici insanlarımız da şunu yapmalı. Ayıp.